Dönemin en iyi sağ beklerinden olan Cafu, Ancelotti ile olan anısını şöyle anlatıyor. Benim için Carlo Ancelotti bir teknik direktörden çok daha fazlasıydı. Benim için bir baba ve yeri geldiğinde çok iyi bir dosttu. Babamın kansere yakalandığını ve durumunun iyi olmadığını öğrendiğimde Ancelotti'ye şöyle dedim. Mister, Brezilya'ya gitmem gerekiyor. Babam iyi değil. O da bana şöyle cevap verdi. Bak, bir hafta sonra Milano'da Şampiyonlar Ligi elemeleri maçımız var. Onu oynayıp gidebilirsin. Mister, sabah gidip babamı göreceğimi, akşam geri döneceğimi söyledim. Yani sen Brezilya'ya gideceksin, on iki saatlik yolculuk yapacaksın, babanı göreceksin, geri döneceksin ve sonra da oynayacaksın dedi. Evet mister, eğer izin verirsen gitmek istiyorum. O da şöyle dedi. Şöyle yapalım. Ben kimseye bir şey söylemem. Yöneticilere bile. Sen git, babanı gör ve dön. Sonra oynayabilirsen oynarsın. Yoksa ben hallederim. Gittim, babamı gördüm, onu hastaneye yatırdık. Doğrudan Milano'ya döndüm. Sabah Ancelotti ile antrenman yaptım. Akşam sahaya çıktım ve hem de çok iyi oynadım. Maçı da bir sıfır kazandık ve golün asistini ben yaptım ifadelerini kullanmıştı. Teknik direktörler için oyunu okuması, iyi taktik bilgisine sahip olması dışında iletişimin önemi aslında burada yatıyor. Oyunculara futbol önemli ama senin değerlerin bizim için çok daha önemli mesajını veren her teknik adam oyuncusundan alacağı katkıyı birken iki katına çıkarabiliyor.